Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın yüz elli sekizinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyoruz. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra detaylı anlatacağım. Başlıyorum. E, boğazdan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın. Übelliğuküm. Hu boğazdan. Übelliğuküm. Risalati. Bakın ri burada ince okunuyor. Unutmayın. Yani ra harfinin ana kuralı neydi? Harekesi üstte ise kalın, harekesi altta ise ince okunuyordu. Sin harfi zaten ince. L burada bir elif uzatıyor. Neden uzatıyor? Çünkü lam elif harfi iki harften meydana geliyordu. Lam ve elif. Yani şöyle kökünden e, ayırdığınızda, böldüğünüzde, kestiğinizde sağdaki lam harfi, soldaki ise elif harfidir. Bu üstünlüğe ait, şu sağdaki lam harfine ait. Yani L okunuyor. Peki şu soldaki elif ise hareketsiz olduğu için ne oluyor? Hareketsiz elif görevi görüyor. Yani harfi med görevi görüyor. Dolayısıyla L bir elif uzatıyor. Devam edelim. Risalati Rabbi ve ene. Bakın neyi normalde uzatmamız lazım. Sonrasında harfi med var. Yani hareketsiz elif var. Ama uzatmıyoruz arkadaşlar. Neden uzatmıyoruz? Çünkü altında gasr yazıyor. Ne demek gasr? Tam üzerimdeki harfi asla uzatmayacaksın demek. Dolayısıyla şu n'yi uzatmıyoruz ve devam ediyoruz. Ve ene leküm nasihun, sı kalın. Hun e, boğazdan ve iki ötre var. Bakın te, e, tenvin var. Yani mutlaka tecvid var. Sonra elif gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Hun e bu şekilde. Nasihun emin dedik durduk. Son harfte e, cezimle oluyor. Öncesinde yaptığı uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulünü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Eve acibtüm. A boğazdan ceb derken bakın B harfi cezim almış. Hatırlayın, B harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Tamam, peki ne yapacağız? Ee, arkadaşlar hafif bir vurgulayacağız dudaktan. Cebe, cebe bu şekilde. Eve acibtüm ence derken bakın burada ihfa tecvidi var. Cezimle ondan sonra C gelmiş. C ihfa harflerinden birisiydi. Dolayısıyla burada ihfa var. Ne yapacağız? Ee, arkadaşlar ihfa yapıyoruz bakın. En ceeküm. Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Onun için iki elif uzatıyoruz. Devam edelim. En ceeküm zikrun derken zi peltek ve ince. Runda bakın tenvin var. Sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Ne yapıyoruz? Gunneli şekilde bağlıyoruz. Rummi bu şekilde. Bakın hemen sonrasında da idgam bila gunne var. Yani cezimli nundan sonra ra gelmiş. Ra harfi idgam bila gunne harflerindendi. Ne yapıyoruz burada da? Gunnesi şekilde bağlıyoruz. Yani ra harfini şeddeli okuyoruz. Yani şöyle bakın. Zikrum Mir rabbikum. Zikrum mir rabbikum. Devam edelim. Ala, a boğazdan ala raculin derken tenvin var, sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Racul, raculimmi bu şekilde. Raculim minkum. Bakın burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Minkum. Devam edelim. Bakın burada da ihfa var. Cezimli nun varsa mutlaka tecvid vardı. Sonra peltek Z gelmiş. Bu ihfa harflerinden birisi. Dolayısıyla burada ihfa var. Bakın ihfa yapıyoruz. Liyunzirakum. Liyunzirakum. Son harf zaten cezimli. Durduk. Küm deyip durduk. Devam edelim. Vez. Bakın V her zaman ince. Bir de bu harfe has bir kural vardı. Neydi? V harfini e, her okuduğumuzda dudaklar öne gitmeli. Üstüne esre ötüreni harekesi ne olursa olsun dudaklar öne gitmeli. Z peltek ve ince. Vezkuru. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada meddi munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Hadrosunda okuduğumuz için. Vezkuru iz cealekum iz peltek ve ince. Devam edelim. Cealekum a boğazdan cealekum hulefe hu boğazdan F'de uzun met var, sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? İki elif uzatıyoruz. Hulefe min ba'di. Bakın cezimli onundan sonra B gelmiş. Burada iklap tecvidi var arkadaşlar. İklap. Ne yapıyoruz? Dudağı mim diye kapatıyoruz. Bir elif tutuyoruz. Sonra B diye açıyoruz. Mim ba'di. Bu şekilde. Devam edelim. Kavmi Nuhin ve. Bakın burada idgam meal gunne var. Teninden sonra V gelmiş. Burada ne yapıyoruz? İdgam meal gunneyi uyguluyoruz. Yani şöyle. Nuhin ve. Bu şekilde. Nuhin ve zâdekum. Z keskin. Ve zâdekum fil halqi. Ha boğazdan gı. Be, besbah derken arkadaşlar bakın burada sin uyarısı var. Sin harfi var yani. Bu ne demek? Şu demek. Şimdi bakın burada üstte sat harfi var. Cezim almış. Normalde burayı kalın yapmamız gerekiyor. Bels. Yani şurayı sat harfi kalın bir harf olduğu için kalın yapmamız gerekiyor. Ama sin harfi şu demek. Bu, bu harfi ince. İnceye çok yakın şekilde okuyacağız demek. Yani bir nevi neredeyse sin gibi okuyacağız. Neredeyse diyorum bakın direkt demiyorum. Neredeyse sin gibi okuyacağız. Besbah bu şekilde. Besbah bu şekilde. Yani tam çıkaramayabilirsiniz. Yani neredeyse sin gibi okusanız da olur. Bunu söyleyeyim. Ee, çok tam yüzde yüz doğru okunuşu biraz zorlayabilir sizi. Onun için ben bu şekilde söylüyorum. Yani sin harfi gibi okusanız da olur. Besbah. Bah dedik durduk. Bakın burada duracağız. Son harf harekesi cezime dönüşüyor. Normalde bir tane üstün var ve bir tane bir elif uzatıyor diye durmamız gerekiyor ama şu T harfi hepsini yutuyor. Yani bu böyle T harfi geldiğinde e, ne oluyor? İki nokta iptal oluyor. Son harf e, bir de harekete cezime dönüşüyor. Dolayısıyla burada cezimli H kalıyor sadece. Unutmayın. Bah dedik durduk. Devam edelim.
Fezkuru. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada muttasıl var. Burada da arkadaşlar uzun metten sonra küçük elif geldiği için munfasıl var. Burayı bir elif, burayı iki elif uzatıyoruz. Fezkuru alâ Allahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Allahi. Bu şekilde. Ama e ince unutmayın. Allahi. Devam edelim. Lealleküm a boğazdan lealleküm tuflihun. Hu boğazdan hun dedik durduk. Ayet bitti. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp böyle duruyoruz. Devam edelim. Galu uzun met var, sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ecitüm. Bakın cezimli elif var. Yani şu cezim şu küçük elife ait. Cezimli elif nasıl okunuyordu? Bu sesle okunuyordu bakın. Ecitüm. C tüm diyorum, özür dilerim. C tene bu şekilde. Galu ecitene lina boğazdan lina'budallahi derken Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Allah lafzının üstten giriş yapılıyor. Dellahi ama D ince unutmayın. Devam edelim. Vahdehu. Bakın V ince, H boğazdan. H burada uzatılıyor. Neden uzatıyor? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Hatırlayın H'nin ana kuralı neydi? Tam öncesindeki harf harekesi ise H uzatılmaz ama tam öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Burada uzatıyor bakın. Tam öncesindeki harf harekeli olduğu için. Vahdehu. Devam edelim. <coughs> Ve nezera. Z peltek ve ince. Zera. Ma kâne ya' boğazdan ya'budu âbe. Bakın E bir elif uzatıyor. Çeker var. B'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Yani şu ötre şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada medde muttasıl var. Ne yapıyoruz? İki elif uzatıyoruz. Çünkü hadrosunu okuyoruz. Şimdi bir de bu ö'yü asla uzatmıyoruz arkadaşlar. Normalde uzatmamız lazım. Hani şu vav eliften sonra geldi diye kabul edilir ve e, harfi med görevi gördüğü için bir elif uzatılır normalde ama gasr uyarısı olduğu için arkadaşlar kesinlikle bir elif uzat şey hiçbir şekilde uzatmıyoruz. Ü deyip geçiyoruz. E, B, Ü, N bu şekilde. Bakın burada cezimli elif var. Nasıl okunuyor? Şu şekilde. Fe'tine bime tu'idune. Ay boğazdan tu'i ay tu'idune. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada meddi munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Ne in kunte. Bakın iki tane ihfa ard arda ihfa tecvidi. Nasıl okunuyor? Böyle okunuyor. İn kunte. Bu şekilde. Devam edelim. Sat tam kalın. Mines sadikin. Bu şekilde. Burada da medde arız var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Hadrosunu okuduğumuz için. Mines sadikin. Bu şekilde. Devam edelim. Kale kad kad derken D harfi cezim almış. Burada ne yapıyoruz? Vurguluyoruz ağızdan. Kad kad bu şekilde. Kad ve qa'a. Bakın a'lar hep boğazdan. Ve qa'a aleyküm derken bakın burada idgam isteğim var. Neydi idgam isteğin tanımı? Herhangi bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse idgam isteğin oluyordu. Bakın burada mim harfi ilk önce cezim almış, sonra harekeli olarak gelmiş. Dolayısıyla burada idgam isteğim var.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tek bir harf varmış gibi okuyoruz ama mimle yapılmışsa eğer idgam isteyin ne yapıyoruz? Bir elif miktarı tutuyoruz. Kümmi bu şekilde. Aleyküm rabbikum derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ra gelmiş. O zaman burada idgam bilagunne tecvidi var arkadaşlar. Ne yapacağız? Gunneli şekilde şey özür dilerim. Gunnesiz şekilde katıyoruz. Yani şu ra harfi şeddeli gibi okunuyor. Mirra, mirra bu şekilde. Mirrabbiküm. Devam edelim. Ric derken cim harfi cezim almış. Cim harfi kalkale tecvidin harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. <coughs> Ne yapıyoruz? Hafif bir vurguluyoruz. Ric süve derken tenvinden sonra V gelmiş. Burada idgam meal gunne var. Gunneli şekilde katıyoruz. Süve gadab bu şekilde. Sonunda da arkadaşlar duracağımız için son harf cezimli oluyor. Bunu unutmayın. Genel bir kural. Ayet veya durak sonunda dura, duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Şimdi B harfi burada harekesi cezime dönüştü. E, B harfi B harfi kalkale harflerinden birisi. Cezim aldığı için burada kalkale var. Ne yapıyoruz? Hafif bir vurgulayarak duruyoruz. Yani şöyle. E, ve gadab bu şekilde. Meal gunneyi de burada unutmuyoruz. Burada da ikla, e, kalkale var. Ric ve gadab bu şekilde. Ga da boğazdan. Gadab bu şekilde. Devam edelim. Etucadiluneni fi uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada meddi munfasıl var. Burada da arkadaşlar uzun medden sonra küçük elif geldiği için burada da meddi muttasıl var. Burayı bir elif, burayı iki elif uzatıyoruz. Fi esma'in derken bakın tenvin yaptım. Tenvinden sonra sin gelmiş. Ee, yani burada ihfa var. İhfa yaptım. İhfa tecvidi uygulayacağız. İnse bu şekilde. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulur. Esma'in semmeytümühâ bu şekilde. <coughs> Semmeytümühâ. H'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatıyoruz. Entüm derken cezimli nun var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var. İhfa yapacağız. Yani şöyle. Ente şey tüm. Özür dilerim. Semmeytümühâ entüm. Bu şekilde. Devam edelim. Ve e, B, B'de uzun met var. Bakın sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. Ne yapıyoruz? İki elif uzatmamız gerekiyor. Şu ö'yü de asla uzatmıyoruz. Yani şu ötre şu küçük elif ait. Burada okunan şu ö'dür. Yani elif almış, ötre, şey, ötre almış eliftir. Bir de altında gasr yazdığı için kesinlikle uzatmıyoruz. Unutmayın. Burada iki elif. Ve e, b, ükümme. Bakın e, burada idgam misleyin var. Mimle yapıldığı için idgam misleyin. Ne yapıyoruz? Bir elif tutuyoruz. Kümme nezzelallahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. E, nez, şu Z de keskin. Nezzelallahu biha. Min derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra S gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var.
İhfa yapacağız. Min sultan deyip durduk. Burada medde arız var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bakın son harfi harekesi de cezime dönüşüyor. Sultan bu şekilde. Devam edelim. Burada bakın ihfa var. Cezim'in onundan sonra T gelmiş. Burada ihfa var. İhfa yapacağız. Fentezirune. Z kalın. Peltek ve kalın. Fentezirû ru uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyor sadece. Şeddeli nunu da mutlaka bir elif tutuyoruz. Bakın burada nun harfi şedde almış. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Fentezirû inni me'aküm a boğazdan me'aküm mi. Bakın mimle yapılan bir idgam isteğim var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzat şey bir elif tutuyoruz. Kümminel münte derken ihfa var bakın burada. Tam burada neyde ihfa var. Ne yapacağız? Bu şekilde okuyoruz. Müntezirin. Z peltek ve kalın. Zirin. Bu en sonunda da medde arız var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Bakın burada ihfa var. Cezim'in onundan sonra C gelmiş. Burada ihfa var. Fe enceynâhü. Buradaki hü'yü uzatmıyoruz arkadaşlar. Çünkü tam öncesindeki harf hareketsiz. Öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmazdı. Devam edelim. Vellezîne. Z peltek ve ince. Vellezîne me'ehü. Burada uzatılıyor. <coughs> Neden uzatılıyor? Çünkü öncesindeki harf harekeli. Me'ehü bi rahmetimmi derken arkadaşlar bakın tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal ne var? Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Timminne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyor, tutuyoruz. Minne ve qada' da da bu şekilde boğazdan ve qada'na dabirallezine z peltek ve ince zine kezzebu bakın z peltek ve ince kezzebu bi ayatina ve ma kanu. Devam edelim. Müminin cezimli elif bu şekilde okunuyor. Müminin ayet bitti, duracağız. Son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için ne yapıyoruz? Burada medde arız tecvidi olduğu için sadece bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Ve ila semude. S peltek ve ince semude. Ehahüm. Ha boğazdan. Ehahüm. Saliha. Sağ kalın. Ha boğazdan. Bakın burada bir de durak var. Mim durağı var arkadaşlar. Ben duraklar isimli derste şöyle söylemiştim. Mim durağında mutlaka durulur. Mutlaka durulur. Yani e, kesinlikle durmanız gerekiyor. Burada bir de bakın duracağım zaman son harf e, şimdi iki üstünü almış son harf. Nasıl duruyoruz? Üstünü bir iptal, diğer üstünü bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Saliha bu şekilde. Devam edelim. Kâle ya kavmi boğazdan bakın bağlanıyor. Mi'budullâhe. Allah lafzı burada kalın okunuyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzının üstten giriş yapılıyor. Dullâhe mâ leküm derken e, cezimli mim var. Sonra harekeli mim var. Burada mimle yapılan bir idgam ismi var. Ne yapacağız? Mutlaka bir elif tutacağız. Kümmin derken cezimli nundan sonra elif gelmiş. Burada ishar var. Direkt okuyacağız. Min ilahin derken tenvinden sonra ga gelmiş. Burada ishar var. Ne yapacağız? E, direkt okuyacağız. İlahin gayruh dedik, durduk. Son harf cezimli oluyor. Devam edelim. Bakın D harfi cezim almış. Burada kalkale var. Ağızdan vurguluyoruz. Kad, kad bu şekilde. Kad C uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl var. Ne yapacağız? İki elif uzatmamız gerekiyor. C et kümbe. Burada dudak ihfası var. Ne yapacağız? Ee, bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. Kümbeyine tümmi derken tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Ne yapıyoruz? Bakın gunneli bir şekilde bağlıyoruz, katıyoruz. Tümmi rabbikum. Cezim nunundan sonra ra geldiği için burada idgam bila gunne var. Ra şeddeli gibi okunuyor. Mir rabbikum. Bu şekilde. Devam edelim. Hâzihi nâkatullahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf harekesi üstte. Allah lafzının üstten giriş yapılıyor. Tullahi. Devam edelim. Leküm ayeten derken tenvin var bakın burada. Sonra F gelmiş. <coughs> Burada o zaman ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Ayeten fezeru z peltek ve ince. Fezeru he te kül. Bakın cezimli elif böyle okunuyor. Te kül. Te kül. Bu şekilde. Fi uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Ne yapacağız? Bir elif uzatacağız. Fi erdillahi derken bakın burada ra harfi cezim almış. Şimdi ra harfi cezim aldıysa ince kalın okunması neye bağlı? Öncesindeki harfin harekesine bağlı. O da öncesindeki harfin harekesi de üstte. Yani ra harfinin üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla ra harfi kalın okunacak. Ne yapacağız ee, arkadaşlar? Ee, kalın okuyacağız. Elif harfi de ince. Erdillahi. Allah lafzı burada ince okunacak. Ee, ince okunacak mutlaka. Çünkü öncesindeki harf alttan giriş yapılıyor. Billahi ve la. La bir elif uzatıyor. Ve la temessuha bisu. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Burada da arkadaşlar bakın tenvinden sonra F gelmiş. O zaman burada ihfa var. İhfa yapacağız. Yani şöyle bisü in, buraya iki elif tabi. Bisü in feye cezimli elif var. Feye huzeküm hu boğazdan z peltek ve ince. Huzeküm azabun z peltek ve ince. Bun derken tenvin var. Sonra elif gelmiş. Ne var burada? İshar tecvidi var. Ne yapacağız? Ee, ishar yapacağız. Bün elim. Bün elim. Bu şekilde. Bu ayetin sonunda da son harf duracağımız için son harf cezimli oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet. Sadakallahul azim diyoruz. Bu, bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.